Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Günaydın Uğur Bey.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Dün akşam Star Ana Haber Bülteni yoktu ama bunun sebebi Trabzon maçı vardı. Şampiyonlar Ligi maçı vardı.
Tabii.
O yüzden.
Bu akşam Star Haber olacak ama Uğur Dündar olmayacak.
Evet. Peki neden diye sorabilirim. Çünkü biliyorsunuz dünkü yayınımız esnasında, dünkü bu saatlerde yani hemen internet medyaya söyledikleriniz kelimesi kelimesine düşmeye başladı.
Evet. Hemen izah edelim, değil mi?
Evet. Evet.
Açıklık getirelim. Valla sevgili Hakan, ben Star Televizyonu'nda görev yapmaya Aydın Doğan Bey, yani içinde çalıştığım Doğan grubunun patronu Sayın Aydın Doğan istediği için o görevi üstlendim. Yani Star TV'de çalışmak için değil, Aydın Doğan'ın Star TV'sinde çalışmak için o görevi üstlendim. Bu arada sevgili kardeşim Yılmaz Özdil de benim ricamı kırmadı, bana yol arkadaşlığı yaptı. Orada sonsuz müteşekkirim. Ve böylece yerlerde sürünen bir Star Televizyonu'nu önce haberlerde saygın bir reytinge kavuşturduk ve bütün ekip arkadaşlarımın çok değerli emekleriyle birlikte, o kadro çok değerli bir kadrodur. Bütün arkadaşlarım tek tek en az benim kadar değerlidir. Onların unutulmaz katkılarıyla bütün önemli günlerde seyirciyi Star TV ekranlarına mıhladık. Tabii genelde seyredilmeyen eski sahibinin kötü kullanımı, TMSF'nin kötü kullanımı nedeniyle bir itibar, saygınlık erozyonuna uğramış olan o televizyonun reytingleri de çok düşük düzeylerdeydi. Yani bütün haber veren kanallar Star TV'yi geçiyorlardı. Aklına gelen bütün kanalları sayabilirsin. Ve biz bu görevi üstlendikten sonra birdenbire füze gibi yükselmeye başladı reytingler. Dediğim gibi saygın diyebileceğimiz özellikle AB grubu seyircisi haberleri bizden seyretmeye başladı. Ve böylece Star Televizyonu'nun beli de doğruldu, ayağa kalktı. Aydın Bey'in o televizyon için verdiği paralar da boşa gitmemiş oldu. Bugünlere getirdik ve bugünlerde gönül rahatlığıyla bu nöbeti yeni devralan Doğuş grubunun görevlendireceği arkadaşlara teslim etmeye hazırız. Ama ben Star TV'den ayrılıyorum ama Doğan grubundan ayrılmıyorum. Yani ben Doğan grubunda çalışmaktan gerçekten çok büyük mutluluk alıyorum. Gazeteciliğin Türkiye'de yapılabilecek en özgür koşullarını orada bulduğum ve Aydın Bey'le de özel bir artık dostluğumuz olduğu için o bana git deyinceye kadar burada çalışmalarıma devam edeceğim. Hemen belirteyim, bu radyo programına Devam edeceğiz. Hürriyet Gazetesi'nden dün sevgili genel yayın yönetmenimiz Enis Berberoğlu da eksik olmasın aradığı ince bir jestle Uğur abi, Hürriyet Gazetesi senin gazetendir dedi. Orada zaman zaman yazılarımızı, haberlerimizi okurlar takip edebilecekler. Bu arada Arena'yı da CNN Türk'te yayınlamaya devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Evet.
Yani
Bakalım zaman ne gösterir bilemiyoruz.
evet, yani her şey şöyle olmuş oluyor. 2008 öncesine dönüyoruz.
Evet. Evet.
Evet, bu kadar yani aslında fazla kurcalamaya gelecek.
Hakan, benim Star televizyonunda iki dönem çalışmam vardır. Birisi eski sahibi zamanında çok kısa sürdü.
Hı hı.
8 ay sürdü. Çünkü ben koşullarımı, ilkelerimi çok net koymuştum. O süreçte tamamen özgür bırakıldığın takdirde ve o televizyonu patronun silahı olarak kullanma alışkanlığından vazgeçirtip halkın gerçekleri öğrenme hakkının aracı olarak kullandığımız takdirde orada da güzel reytingler yapabileceğimizi ve o erozyonu giderebileceğimizi söylemiştim. Allah'tan 8 ay tahammül etti bana ve hiçbir şekilde müdahale etmedi. 8 ayda da biz AB reytinginde o zaman bir numarada ATV vardı. Star sonuncuydu geldiğimizde. AB reytinginde ATV'yi de geride bırakmıştık. Yani yine saygın reytingde bir numaraya o televizyonu çıkartmıştık. Ancak sıra geldi benim kendisine hiçbir şekilde kötü söz söyleyemeyeceğim eski patronum Aydın Doğan'la Cem Uzan'ın kavgasına dayandı. Uzan benim ondan yana tavır almamı, orada kalıp bu savaşa Star Televizyonu ve Cem Uzan adına katılmamı istedi. Ben de dedim ki valla ben eğer katılır da ağzımdan böyle çirkin sözler ekrandan çıkararak Aydın Bey'e saldırırsam sonra aynalara tükürmem gerekir. Çünkü inanmadığım şeyleri söylemiş olurum. Dolayısıyla ben sizin yanınızda bu kavgada yer almayacağım. Size de hiçbir şekilde kavgayı tavsiye etmiyorum. Bu televizyonu silah olarak kullanmaktan vazgeçin. Bunları hep kitabımda da söylediğim yazıldığı için rahatlıkla burada tekrar ediyorum. Aksi takdirde bu silah döner sizi vurur dedim. Ve Cem Uzan bana peki o halde aldığınız paraları iade edin, bir miktarını, önemli bir miktarını, çok önemli bir miktarını ve ayrılın dedi. Ben de arkamdan para için kimseye laf söyletmedim. Buyurun dedim ve servet sayılabilecek bir rakamı iade ederek oradan ayrıldım. 2001 krizi vardı dışarıda. Arkadaşlarım peşimden ayrıldılar ve geri kalan paramı da önemli bir kısmını arkadaşlarıma al kardeşim sen işsiz kalacaksın şunu, al sana şunu, 30 arkadaşımıza iyi bir daire alabilecek bir parayı da dağıtmış oldum ve onurumu kurtararak oradan ayrıldım.
Evet,
Çünkü inanıyorum ki onur parayla satın alınmıyor.
o efsanedir zaten, hep dilden dile dolaşır. O dönemde bu yaptıklarınız gazetecilik değil, topluma mal olmuş bir efsanedir o zaten.
Yani bu benim Star'da ikinci maceram oluyor.
Evet.
Bunu macera olarak kabul etmiyorum. Bu çok güzel bir 3 yılın sevgili Yılmaz Özdil ve çok değerli arkadaşlarımla birlikte, hepsi birbirinden değerlidir ve söylüyorum, her birinin emeği en az benim kadar değerlidir. Bu sevgili kardeşlerimle birlikte yaptığımız yol arkadaşlığında çok büyük başarılara imza attık. Star Televizyonu'nun belki en temiz sayfalarını yazdık.
Evet.
Ve ayağa kalkmış bir televizyonu yeni alıcısı olan Doğuş grubuna patronumuz satarak böylece zarara da uğramamış oldu. Ondan da ayrıca mutluluk duyuyorum.
Evet. Şimdi istiyorsanız bir ÖTV ve 2012 yılındaki zorunlu vergilere dönmek isterim. Ayrıca
Ondan önce Yılmaz Özdil'in İdris Bey yazısına bir değinelim mi?
tabii buyurun.
İdris Bey kim? Soru.
Yani ben İdris Bey ve yollanan bir mektubu biliyorum. Yine Yılmaz imzalı bir mektup. Ta Yeni Asır gazetesindeki 20'li yaşlarından başlayan bir şeyler anlatılı bir yazı.
Evet, evet.
İdris Bey'i, evet.
O zaman söyleyeyim, İdris Bey, İçişleri Bakanımız İdris Naim Şahin Bey, değil mi?
Evet, ben hani belki yazının <laughs> özelliği için böyle bir şey dedim.
İşin yazının kapsamını da hemen kısaca özetleyelim. Çok güzel bir yazı bir defa. İşte Yılmaz Özdil, Mustafa Balbay, Güngör Mengi gibi çok değerli saygın gazetecilerin yer aldığı bir liste var. Bu listedeki gazeteciler İzmir Gazeteciler Cemiyeti'ne üye oldukları ancak İzmir'de oturmadıkları için İçişleri Bakanlığı'nın müfettişlerinin İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nde yaptıkları bir denetim sonucunda tespit edilmiş, müfettişler tespit etmişler ve bunu raporlarına mutlaka bu gazeteciler Gazeteciler Cemiyeti'nden ihraç edilmelidir çünkü İzmir'de yaşamıyorlar diye düşmüşler, not düşmüşler.
Evet.
Şimdi 65 yıllık tarihi boyunca İzmir Gazeteciler Cemiyeti ilk defa İçişleri Bakanlığı müfettişleri tarafından inceleniyor. Tabii müfettişler gazetecilikten hiç anlamadıkları için Yılmaz Özdil şu anda yıllardır, daha doğrusu 20'li yaşlarından beri Gazeteciler Cemiyeti'nden ayrıldığı için, hiçbir cemiyette ve dernekte üye olmadığı için böylesine dünya mizah şaheseri olabilecek, kara mizah şaheseri olabilecek bir raporun altına imza atarak Yılmaz Özdil'in üyesi olmadığı cemiyetten ihracını talep etmişler. Yazı ironik bir üslupla gayet tabii bunu anlatıyor.
Evet.
İşte bu da kılavuzların değiştirilmesi <laughs> gerekliliğini bir kez daha ortaya koymuş oluyor.
Gerçekten de öyle. Yani iktidarın en büyük şanssızlığı bana göre entelektüel birikimi çok zayıf ve dünyaya at gözlüğüyle bakan bir kesimin sürekli olarak yanlış yöne kanalize etmesi.
Evet.
En büyük şanssızlığı bu.
Maalesef. Yani inanılmaz şeyler oluyor.
Evet.
Şimdi Bahçeli, Sayın Bahçeli ÖTV artışında bunun bir güncelleme olarak söylenmesi, hatta sigaraya gelen zamla içmeyi versin kardeşim gibi bir daha doğrusu sigara içmesin olur biter diye bir sözle yaklaşılmasını saygısızlık, küstahlık ve çirkeflik olarak belirtmiş.
Şimdi ben dinledim Sayın Maliye Bakanı'nın o açıklamasını. Gerçekten de birazcık tanıdım programlara katıldığı günlerde, program öncesi yaptığımız sohbetlerden şunu anladım ki Maliye Bakanı Mehmet Şimşek tipik bir politikacı değil. Daha çok yurt dışında yaşamış, yurt dışındaki o finans çevrelerinde bulunmuş, o dili kullanmayı seven ciddi bir siyasetçi. Gerçekten konuştuğu zaman üslubuna insan dikkat ediyor ve çok özenli bir üslup kullandığını fark ediyorsunuz. Orada sanki halkla dalga geçer gibi bir anlam çıkabileceğini düşünmeden, o amaçla söylenmediğini ama maksadını aşan bir şekilde kullanıldığını bu sözlerinin ifade etti. O konuşmasını dinledim ben de ama Sayın Başbakan'ın daha sonra sigara içmesinler, içki içmesinler, efendim işte lüks arabalara binmesinler şeklindeki reaksiyonlara verdiği azarlayıcı cevap gerçekten toplumda çok geniş ve olumsuz yankı yarattı.
Peki bir kavram karmaşası çıkmıyor mu Uğur Bey? Yani şimdi bu vergileri niye koydunuz dediğimizde deniyor ki işte o girdi çıktıyla alakalı döviz açığı var, onu kapatacağız.
Hakan'cığım, bir demokraside bir başbakan kalkıp şunu yapmasınlar, bunu etmesinler, bunu kullanmasınlar der mi, diyebilir mi?
Peki dikta rejimlerinde olur.
Yani bu bir defa demokrasinin ruhuna aykırı bir yaklaşım. Yani bunu doktorlar söyleyebilirler.
Şimdi evet.
Der ki yani sigara içmesin insanlar, alkol kullanmasınlar diyebilir ama onlar hekimdir ve onların hekim olarak insanların sağlıklarıyla ilgili konuşma hakkı vardır. Yani Sayın Başbakan'ın kalkıp da lüks arabaya adam biner biner kardeşim, vergisini ödüyorsa kime ne? Vergisi ödenmiş kutsal kazançlarıyla insanlar bir takım gereksinimlerini gideriyorlarsa bu araba olur, ev olur, şu olur, bu olur.
Bundan kime ne Hakan'cığım? Ve eğer zam fazla geliyorsa bunlara tepki göstermek de vatandaşın demokratik hakkıdır.
Yani Uğur Bey en az 3 çocuk yapın da diyor yani arada sırada. Onu da
Ha, geçenlerde bir ilan gördüm. Yani yalakalığın artık bu kadarı olur dedirten, pes doğrusu dedirten bir gazete ilanı, bir inşaat şirketi 3 çocuk yapana 3+1 daireyi %33 indirimli veriyor. Yani şimdi Hakan, tamam nüfusumuz artsın da küresel sıkışmayı görüyorsun. Küresel sıkışmanın Türkiye'den teğet bile geçmeyecek denmesine karşın bir takım tehlike sinyalleri göndermesi üzerine başta Sayın Ali Babacan olmak üzere, Maliye Bakanı olmak üzere, yani ekonominin dizginlerini elinde tutan politikacılar ya da işte bakanlar önlem almalıyız, cari açığı kapatmalıyız, yoksa bu gelen sıkıntı bizi sarsar, orada bir türbülansa gireriz şeklinde değerlendirmeler yapıyorlar ve uyarıyorlar. Bu doğru, uyarmaları doğru. Ancak şimdi Türkiye'nin önlem alması, cari açıkla sağladığı büyümenin yavaşlaması öyle gözüküyor ki bu küresel krizin de yansımasıyla Türkiye'nin gelecek yıl büyümesi %3'lere hatta 2'lere düşebilir. Yani en iyimser tahminle %4'lerde seyredecek. Şimdi Türkiye gibi gelişmekte olan ve nüfus patlaması yaşanan ülkelerde %4'lük bir büyüme hakikaten işsizliğin de çığ gibi büyümesine neden olur. Çığ gibi büyüyen bir ülkede, işsizliğin çığ gibi büyüdüğü bir ülkede artık o toplumu nelerin bekleyebileceğini tahmin etmekte zorlaşır. Gerçekten çok büyük sıkıntılar yaratır. O nedenle böyle işte 3 çocuk yapana 3+1 daire %33 indirimli diyerek insanları böyle bir yalakalık yaklaşımı içerisinde borçlanmaya çağırmak da bence o insanlara yardım etmek değil, tam tersine tuzak kurmak gibi bir olgu yaratır.
Evet, tuzak daha bir net görünüyor. Daha bir net görünüyor. Affınızı
Yani herkes ayağını yorganına göre uzatmalı çünkü vahşi ve vicdansız kapitalizmin sonunun geldiğini sinyalleyen, gösteren tehlike çanları çalıyor sevgili Hakan. Bunu duymamak için sağır olmak lazım.
Peki affınıza sığınarak bir soru sormak istiyorum size Uğur Bey. Hakan'cığım bu soru çok mantıksız, buna cevap vermek istemiyorum da diyebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi cari açığı kapatabilmek için sigaraya ve alkole, alkollü içeceklere ÖTV zammını artırarak zam getiren bir zihniyete, ya kardeşim niye sigaraya ve alkole bu kadar zam koydun diyenlere siz de hem sigarayı hem alkolü içmeyi verin diye cevap veren bir yönetim, eğer söz dinlenirse ve hiç kimse sigara ve alkol içmezse bu cari açığı nereden kapatacak?
Sevgili Hakan, cari açık zamlarla kapatılmaz. Çünkü zamların bir doyum noktası vardır ve o noktaya TÜSİAD Başkanı Sayın Ümit Boyner'in de altını çizerek belirttiği gibi Türkiye'de gelinmiştir. Yani dolaylı vergilerle herkesten para almayı, herkesi vergilendirmeyi, biraz daha vergilendirmeyi amaçlayan yöntemlerle cari açık kapatılmaz. Tam tersine tüketim azalır ve tüketim azaldığı için de tüketime dayalı olan ve borçlanmayla tüketimin sürdürüldüğü ekonomilerde böyle bir paradoksal noktaya doğru gider o ülkeler ve çok büyük sıkıntılar yaşanır. Eğer Türkiye üretimini arttırıp, üretimini arttırdığı oranda ihracatını çoğaltır, ihracatını çoğalttığı oranda ithalatını kısabilirse o zaman kapanır cari açık.
Evet.
Yoksa bugünkü tabloya baktığımızda dışarıdan bir sıcak para geliyor, ithalata dayalı, ucuz ithalata dayalı ve ucuz ithalatın da içerideki tüketimi kamçılamasıyla, adeta bir tonik etkisi yaratmasıyla başlayan canlılık büyümeyi sağlıyor. Ve bu da nasıl oluyor? İnsanlar borçlanıyorlar. İşte varoştaki insan borçlanarak, taksitle ödeyerek ev sahibi olabiliyor. Bu tür ilanların da teşvikiyle hatta araba sahibi olabiliyordu. Şimdi bu imkanlar ortadan kalkarsa, yani borçlanma ve taksite yayarak nispeten sabitlenmiş faizlerle tüketim alışkanlığını devam ettiremezse o zaman bu büyüme de adeta patlayan bir balon gibi fos diye söner. Yani büyümenin gerçekçi olması lazım. Üretime dayalı, üretimin ihracatı patlattığı, ithalatı dizginlediği bir ekonomi anlayışı içinde tasarrufların tekrar yatırıma dönmesi ve o yatırımda da istihdam yaratıcı bir politikayla işsizliğin azaltılmasını amaçlayan ve sağlayan bir büyüme örnek alınmalı. Bugün Türkiye'de böyle bir tabloyu maalesef göremiyoruz. Çünkü ithalat ihracatı geçiyor.
Evet, ne güzel, şiir gibi açıkladınız Uğur Bey. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim. Hap gibi açıkladıysam ne mutlu.
Vallahi billahi yani. <laughs> Aslında siz böyle şeyler, açıklamalar yaptığınız zaman ya bu iş bu kadar basit miydi diye de düşünmeden edemiyor insan. Uğur Bey.
Yani basit çözümleri düşünebilmek için ön yargısız olmak lazım ve hiçbir tarafa da insanın kendisini bağlı hissetmemesi, sadece gerçeğin peşinde koşması gerekiyor.
Evet. Kısaca şunu da almak istiyorum sizden. İsrail'de askerlik yan gelip yatma yeri midir? Yoksa bir asker için
Vallahi eskiden biz bir Türk bin düşmana bedeldir diye bir söz duyardık hep, değil mi?
bir dünyaya da düşmana da, evet.
Bununla büyüdük. Bir Türk cihana bedeldir.
Evet.
Evet, evet. Böyle gururumuzu okşayan, vay be biz neymişiz diyerek omuzlarımızı kabartan sözlerle büyüdük. Bizim kuşak öyleydi ama gördük ki bir İsrailli bin Filistinliye bedelmiş.
Evet, maalesef.
Evet.
Siz de biliyorsunuz bazen konuşmalarımız arasında ne kadar uzun dönem askerlik yaptığınızı hep söylersiniz ama 24 ama adama bakın Uğur Bey, 5 yıl 4 ay.
24 ay, evet.
Biz burada kısa dönem askerlikten bahsederken bu İsrailli asker Şalit
Ya. Ama onlar asker doğuruyorlar, asker ölüyorlar.
hakikaten.
Kadınları da dahil olmak üzere.
Evet, maalesef.
Herkesin yurt savunmasında belli bir görevi var. Çünkü kendilerini savunmak zorunda oldukları bir coğrafyada yaşıyorlar. Ayrıca saldırgan bir devlet, yani emperyal bir devlet, hatta zaman zaman korsanlık yapan, korsanca saldıran, vahşice saldıran bir devlet, bir din devleti ayrıca, yani en fanatik dinciler, en radikal dinciler İsrail'de yaşarlar. Dolayısıyla İsrail çok kendine özgü bir ülke. Savaşmak zorunda, savaşmak için de asker olmak zorunda. Dolayısıyla her İsrailli aynı zamanda bir asker.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Uğur Bey açıklamalarınız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Herkese sevgiler, saygılar sunarım.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sevgiyle kalın.